Arzu Hanım'a anlaştığımızın üç mislini ödeyin. Ha. Lobide beklediğimi, benimle bir içki içerse mutlu olacağımı da ilave et lütfen.
Çok güzel.
Güle güle kullan.
Sana nasıl ödeyeceğim borçlarımı?
Belki bir gün aşık olursun bana.
Senden daha çok isterim bunu. Kendinden, kasabamdan, Murat'tan bilgi ver bana. Belediye başkanlığı sürüyor mu? Evlendi mi Murat?
Murat'tan söz et bana. Yaz. Ben sana gene yazacağım. Hoşça kal. Arzu.
Ben evlendim. Kocamı tanımazsın. Birkaç yıl önce buraya atanmış bir öğretmen. Birbirimizi sevdik ve hayatlarımızı birleştirdik. Murat hala belediye başkanı. Pek çok genç kız ümitlendi, hayaller kurdu ama Murat hiçbirini istemedi. Murat evlenmedi. Hala bekar ve yalnız.
Demek evlenmemiş.
Kimden o mektup?
Bir arkadaşımdan.
Çok sevindirdi seni. Neler yazmış?
Benim için çok önemli şeyler.
Daha önce sevdin mi?
Evet, sevdim.
Kimdi bu erkek?
Kasabamdan biriydi. Nişanlanacaktık, olmadı. Beş yıl geçti aradan. Niçin soruyorsun?
Benimle evlenmeni istiyorum.
Bağışla Yusuf. Evlenemem ben.
Neden? Seni seviyorum. Her konuda anlaşıyoruz. Karım olmanı, bana çocuklar vermeni istiyorum.
Öyleyse ayrılalım. Sen kendine uygun, isteklerine evet diyecek bir kadın bul.
Seni razı etmek için ne istiyorsan vermeye hazırım. Hayatımı, bütün servetimi.
O zaman kabul. Hayatına değil ama servetine muhtacım. Yıllardır biriktirdiğim para yapacaklarıma yetmeyecek çünkü.
Birkaç hafta ya da birkaç ay ayrı kalacağız. Dönüşümde de evleniriz. Eğer geri dönebilirsem.
Ne yapacaksın o kadar parayı? Nedir yapmak istediklerin? Nereye gideceksin?
Kasabama döneceğim. Bazılarıyla görülecek hesabım var.
Anlamadım.
Bundan beş sene önce ben kasabada...
Dur bakalım Reşit Ağa. Bu nişan olmaz. Murat bir kahpenin, Zehra kahpesinin kızıyla evlenemez.
Sen neler söylüyorsun Necip?
Hakikati söylüyorum beyim. Zehra kötü kadındır. Evine erkek almıştır yıllar yılı. Kahpelikle geçinmiş, kızını da o haram parayla büyütmüştür.
Hayır. Yalan. Yalan söylüyorsun, yalan!
Yalan söylüyorsun. İspat et yoksa öldürürüm seni.
Bizler de şahidiz. Kasabamızın lekesidir bu reziller.
Kızı da bir gün anasına benzer. İstemeyiz böyle gelini.
Aramızda yeri yoktur bu kahpenin.
Yalan! Yalan bunlar! Yalan söylüyorsun sen!
Eh be! Sürelim bunları. Aramızda yerleri yok. Atalım kasabadan dışarı.
Lanet olsun! Cehennemlik bunlar! Yuh olsun!
Ah!
Kaçın, durmayın, öldürecekler.
Yürüyün, atalım bunları kasabadan dışarı. Hadi!
Öz, nereye duymadın mı?
Yalan bunlar.
Bunca insan yalan mı söylüyor?
Doğru da olsa Arzu'nun günahı yok.
Ananın günahını kızı da çeker hayvan. Öyle bir kahpenin kızı ailemize giremez. Çocuklarına senin çocuğu mu desinler ha? Razı mısın ha?
Şimdi her şeyi öğrendim. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk hanımefendi.
Hoş bulduk efendim.
Yusuf Bey yapmak istediklerimizden söz etmiştir sanırım.
Evet efendim. Nereden ve nasıl başlamamızı isterdiniz?
Önce bir basın toplantısı olabilir. Belki televizyon da ilgilenir.
Halkla konuşarak bir takım tespitler yapalım. E daha iyisi bir yazı yazalım, ihtiyaçları belediye sıralasın. Büyük bir kadirşinaslık bu. Vatandaşa fert olarak hizmet götürmenin en asil yolu.
Peki, harcamamızın hududu?
Gerekirse bütün servetimiz.
Arzu Hanım'ın söylediklerini duydunuz beyler. Hepsi bu kadar.
Necip gel gel.
Hayırdır?
Bak bak şuna bak.
Fevzi abi, kasabanın kızına bak. İnanılmaz olay, kasabanın kızına bak.
Ömer, Ömer!
Buyurun Sayın Başkanım.
Gel, gel. Gel, oku bak.
İnanılır gibi değil, bir mucize bu.
Yalnız kasabam için değil, benim için de gerçek bir mucize bu. Kendimi bir ölüye aşık sanıyordum. Meğer yaşıyormuş.
Kimdir bu Arzu Hanım?
Ahmet! Ahmet duydun mu? Dönüyor! Geliyor! Ahmet! Oku bak, geliyor.
Kim geliyor?
Resmi de var bak, Arzu işte bu.
Bütün parasını kasabanın emrine verecekmiş. Ne demek bu?
Bilmem. Aslında bu kasabadan nefret